Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Opel Insignia A 2 kasanın motor kulağı titreşim. Bakın burada gösteriyorum. Aracımız kaç bin kilometrede abi?
160 bin.
160 bin kilometrede motor kulağımız bu şekilde. Aracı vibrasyon ve direksiyonda yoğun bir şekilde titreme. Bakın görüyorsunuz burada patlak. Bu arkası tabii ki kapalı. Şöyle arayı aç. Tut bakalım şuraya eline. Bakın görüyorsunuz arası ne kadar kopuk. Buradakini de gösterelim. Aç şunu araya doğru. Evet. Bakın görüyorsunuz. Bunun içinde sıvı bir yağ var arkadaşlar. Bakın şuraya elimi koyduğumda bu yağ patladığı an büyük binalara, gökdelenlere böyle bir kulak uygulaması yapıyorlar, altında sıvı. O sıvı kaybolduğunda arabada yoğun bir titreşim, yoğun bir şekilde arızayı görürsünüz. Bu şekilde takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.